Evet arkadaşlar, Sirius üçte doğduk. Uzun zamandır oyuna girmiyorduk. Yeni server'ı beklediğimiz için daha önce yaptığımız pazar videosunun sonuncusunu yapacağız. Totalde Sirius'ta da finalimizi yapacağız bu bölüm inşallah. Ve on yedi Kasım, yani yaklaşık bir gün sonra e, yeni serverlarda başlayacağız birçok arkadaşımız gibi. Hadi şimdi çok fazla uzatmadan o eski videomuzda incelediğimiz Raptor, Eagle Eye vesaire onları tekrar inceleyelim. Öngörümüz şu yöndeydi. İlk etapta fiyatlar düşecek, sonra duracak gibi bir öngörümüz vardı. Bakalım bu öngörümüzün ne kadarı gerçekleşmiş. Şimdi şöyle şuradan videoda bakayım. Trina seksen M'den diye izlemişiz. Trina yüz yirmi M. Bakın. Şimdi hemen kontrolümüzü yapalım. Pazar S C'miz olmadığı için mecburen manuel bakıyoruz. Buralarda bir Trina daha bulalım mesela. Evet, şurada bir Trina daha bulduk. Bakalım. Bakın yüz on sekiz M. Yani videolarımızda seksen M olan, daha sonra yetmiş beş M'e düştüğünü tespit ettiğimiz Trina bugün yüz yirmi M. Çok enteresan. Ve server'ın açılmasına bir gün var. Bakın bunu unutmayın. Şimdi Raptor yedi. yüz yirmi M ortalamasıyla e, not almışız. Daha önceki videomuzda da. Bakalım şimdi Raptor yedi arayalım birkaç tane. yüz yirmi M'miş o zamanki fiyatı. Piyasada Raptor bulmakta çok zorlanıyoruz. HEPA'larını bulduk şu ana kadar. Dediğim gibi pazar S C'si olmadığından dolayı. Şimdi Eagle'ye de bizim gene sepetimizde olan bir üründü. Ee, kontrol ediyorum şu an. dört G B olarak not almışız videomuzda. Şu anda da dört G B. Herhangi bir düşüş yok. Bakın. Trina'da bir yükseliş, e, kaydettik. Eagle'de bu yok. Bakalım aynen dört G B. E, Raptor'lara arıyoruz. Böyle bir V P yedi de not almışız. Hani basic ürünlerden biri olarak. Bakalım V P yedi şurada arkadaşımız yirmi bir M'e koymuş. Tam yirmi bir M'miş. V P yedide de bir düşüş yok. İkinci pazara bakalım. yirmi iki M. Yani minik bir artış bile olduğu söylenebilir. Bakın şu arkadaşlar, şu an enteresan bir durum söz konusu. Yani Bunun neyle ilgili olabileceğini düşünüyorum şu an. Büyük ihtimalle herkes oyunu bırakacağı için itemleri upgrade yaptı, bastı ve piyasada işte Raptor yedi, sekiz gibi ürünler azaldı. Trina'yı kullandı herkes, Trina azaldı. Bundan sonra Trina'yı da e, zor buluruz mantığıyla seksen M'den gördüğünüz gibi yüz yirmi M'e çıkmış. Diğer Eagle'ye, V P vesaire ürünlerde de herhangi bir düşüş yok. Düz Raptor bulamadık bile. Bakın. Aynı dört G B. Yani düz Raptor pazarda kalmamış. Herkes seriyi basmış geçmiş. Şu arkadaş bay pazarı kurmuş. Tabi bay pazarı tam bizim şeyimizi karşılamaz ama doksan M'e koymuş. Şuralarda oluyordu eskiden. Artık buralarda da yok. Yeni serverda bir pazar S C'si biz de edinelim. Hem yeni serverda tabii uzun süreli bir e, oyun kurmayı hayal ediyoruz. Yani en azından bir yıl oynayıp, tabii farm odaklı gene. P K'da yaparız ayrı mevzu ama etkinliklere katılırız. Zevk alabileceğimiz biraz, tabii çocuklardan, aileden, işten güçten vakit bulduğumuz çerçevede diye düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, pazar videomuz çok uzun tutmak istemiyorum. Kısaca e, serverdaki o ilk yeni server açıklanacak düşüşünden sonra serverda tekrar bir toparlanma, hatta bazı ürünlerde Trina gibi bir yükseliş söz konusu olmuş. Şimdi ben normalde pazarcı düşmanı bir insan değilim. Yani oyunun sonuçta kuralları dahilinde, etik çerçeveler dahilinde yapıldığı surette faydalı da olduğunu düşünüyorum. Ancak şu gördüğümüz piyasa normal olduğunu düşünmüyorum. Yani belli ki bu işin ağababaları piyasanın kesinlikle düşmesini istememişler. Bir refleks sergilemişler. Piyasada buna kapılmış, manipüle olmuş açıkçası. Mesela bunu borsada yapınca insanlar hapse dahi giriyor. Tabi burası online bir pazar, oyun olduğu için pek kimse umursamıyor. Ancak şunu da unutmamak lazım. Bu bizim online dediğimiz pazardan insanlar çok ciddi kazançlar elde ediyorlar. Şu Eagle'ye yani bakar mısınız? Fiyatlarda en ufak düşüş yok. Yani bu arkadaşlar bir gün sonra yeni server açıldığında bu ürünleri ne yapacaklar? Yani ben merakımdan, açık söylüyorum, merakımdan girip şu server'a bir bakacağım. Sirius'ta olarak ben bakacağım. Siz de kendi serverlarınızda bir girin. Yeni server'ın en azından üçüncü günü bir girin bakın. Yani bu fiyatlar tabii olmaması gereken rayiç fiyatlar bunlar.
Yeni server'ın açılmasında böyle bir avantajı oldu. En azından ilk etapta bu ağababaların elleri kırıldı. Yeni bir fırsat oluşacak. Bizim gibi solo oynayan, bu işten kar amacı gütmeyen oyuncular da, e, bir yer edinir umarım. yirmi yedi Kasım günü yeni serverda biz Agartha'da olacağız. Diğer serverdaki arkadaşlara da başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni serverlarda görüşmek üzere.